Dejavu ya? İzlemeyelim bunu da anladık, teyzeye sordu, dur. Bu mu?
Pardon. Saat kaç
Ha bunu izlemiştik oğlum biz ya.
acaba? Teşekkürler. Tamam.
Bunu ben yayında mı izledim? Bir yerde izledim ya. Yenisi geldi.
Pardon ya, saat kaç acaba? Affedersiniz.
Bunu izledik, dur.
Teşekkürler.
Bekle, ne oluyor lan? Nerede lan? Lan!
Bir daha.
Sosyal terapi, onun da en kralını yaşadık. Bunu için dejavu yaşat 2. He, bunu izlemedik. Ağzıma sıçıldı senin oğlum.
Bak ne diyeceğim birader.
İzleyicilerden gelince.
Büyük lokmaya büyük konuşma, sana söyleyeyim. Tamam. Bak ne diyeceğim birader. Büyük lokmaya büyük konuşma, söyleyeyim. Tamam.
<laughs> Üçüncüyü de.
Bak ne diyeceğim birader. Büyük lokmaya büyük konuşma, söyleyeyim.
<laughs>
Tamam mı? Oraya geleceğim ben. Bekle sen.
Dördüncüyü de yapacak mı? Oo dayım benim be.
Ben İstinye'ye gitmek istiyorum.
Karşıdan bineceksin. Minibüs de var, otobüs de var. Durak şurada. Buradan geçen minibüsler de geçiyor.
Teşekkür ederim. Ben İstinye'ye gitmek istiyorum. İstinye'ye gitmek istiyorum.
Biraz evvel ben söyledim sana, nasıl gideceksin? Paran mı yok?
Ne zaman? Bana mı söylediniz?
Evet.
Ben şimdi soruyorum size. Şu an.
Olur mu? Şurada ben sana söyledim gene, karşıdan minibüse veya otobüse binebilirsin. İleride durak var dedim.
Emin misiniz ben olduğumu? Ben şu an ilk defa bulamadım, birine soruyorum çünkü.
Ciddi olamazsın.
Evet.
Gerçekten.
Ben İstinye'ye gitmek istiyorum.
<laughs> Bir de ulan rüzgar.
Evet, aynen bu şekilde sordun. Yani ben dejavu yaşamıyorum, bundan eminim.
Ciddi misiniz?
Ve nerede?
Ben şu anda ilk defa sordum.
Ya şurada balıkçılar var. O balıkçılara gelmeden bir 5 metre geride sordum.
Hala da açıklamaya devam ediyor bir de.
Hanımefendi gerçekten buradan geliyorum ya.
Evet, ben de şaşırdım.
Nasıl olabilir ki öyle bir şey?
Yani nasıl, evet, dönüp o zaman bana bir şeyler oluyor.
Yok estağfurullah, ben de şaşırdım.
<laughs>
Ben acaba ben de mi?
Sor lan bir daha.
İnanla söylüyorum. Vallahi yaşadım ben bu olayı.
Ya yok, şöyle bir şey olabilir. Birisi de gitmek istiyordur. Belki o sormuş.
Ama yani bu tip mi yani?
Ben ilk defa sordum.
Yani çünkü aynı. Aynı. <laughs>
Sonuç olarak nasıl gidebilirim peki?
Sonuç olarak karşı taraftan bütün araçlar İstinye'den geçiyor.
Kusura bakmayın. Evet.
Bir daha sorma olur mu?
Tamamdır. <laughs>
<laughs> Bir daha sorma olur mu?
Ben de anlamadım ya. Kusura bakmayın.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ya oğlum biraz hızlı ol ya. Adam bekliyor.
Ya oğlum biraz hızlı ol ya. Adam bekliyor.
Tam beklesin oğlum, ne olacak?
Ya ne beklesin abi ya, gel. Ya oğlum 2 dakika hızlı ol ya. Adam bekliyor.
Oğlum şu çekimlerinizi düzeltin, midemiz bulandı amına koyayım ya.
Beklesin 2 dakika, ne olacak ya?
Oo dayı hoş geldin sen de. Uzaktan çekiyor ya.
Ya oğlum az hızlı ol ya. Adam bekliyor.
Beklesin.
Hadi.
Ne olacak ya?
Allah Allah.
Yeşilli ablam çok sert bakıyor. Ya o ilk ablaya bir daha sorsunlar.
Kireçburnu bu taraf mı?
Evet.
Sağ ol. Sağ ol. Kireçburnu bu taraf mı?
Evet.
Kireçburnu bu tarafta mı?
Nasıl gidiyorsun geliyorsun bu tarafa?
Efendim?
Sen 3 kere sormadın mı bana Kireçburnu nerede diye?
Kireçburnu'nu soracaktım ben.
He, ileride.
Bu taraftan mı gideceğiz?
He, 2 kere daha gördüm seni ben. Nasıl gidiyorsun bu tarafa bir daha bu tarafa?
Bu yönden geldim ilk kez.
Ya 2 kişi daha gördüm Kireçburnu burada mı diye
Ben ilk kez soruyorum. Düz mü gidiyorum?
Düz düz.
Sağ ol. Pardon, bu İstinye'ye nasıl gidebiliriz?
İstinye değil, Tarabya.
Ha, Tarabya.
İleride sahil yolunu takip ederseniz orada.
Düz yürüyeceğiz.
Bu arada bir error verirsin ya.
Teşekkürler. Pardon, bu İstinye'ye nasıl?
İstinye değil, Tarabya.
Neden güldünüz? Ha, Tarabya.
Yine aynı şey. Nasıl oldu öyle?
Ben bokunu çıkarmalarını bekliyorum. Herhalde devamında vardır.
O zaman biz dönmeceye giderken onlar.
Biz arkadan geldik, şu an Tarabya'ya gitmek istiyoruz. Nasıl gidebiliriz? Neden güldünüz anlamadık.
Ay daha önce sormuştuk.
Yok, biz sormadık kimseye. Siz iyi misiniz?
Tamam. Tarabya nasıl gideriz diye. Hatırlamadım.
Yok, geriden geldik biz. O nerede sordu?
İstinye değil, Tarabya.
Geriden geldik. Oraya nasıl gideceğiz ki? Düz mü gideceğiz? O taraftan mı gideceğiz?
Gitmeniz gerekiyor.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Psikolojim bozuldu.
Malazgirt Savaşı 1071, Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Köse Dağı Savaşı 1243.
<laughs> Bak bunu unutmazsın.
Malazgirt Savaşı 1071, Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Köse Dağı Savaşı 1243.
Ne oluyor lan?
Oha! Bokunu çıkardılar, dur.
Malazgirt Savaşı 1071 Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Köse Savaşı 1243 Malazgirt.
Çok iyi. Bak bu kaliteli, bu kaliteli işte. Bu aklını karıştırır yani. Ne oluyor amına koyayım dersin. Korktu kızlar, gerildi yemin ediyorum.
Pardon, bu Feriköy'e nasıl gidebiliriz?
Yeniköy değil, Yeniköy.
Hayır.
Yeniköy?
How can I go to Yeniköy?
Ah, it's very easy because you just have to straight on, around till
Onu koyayım, yabancıdan adres tarifi alıyor.
Okay.
Yeniköy. So yeah, it's not too far.
Where are you from?
France.
France.
Yeah.
Oh, okay.
<laughs> Nice to meet you too, and have a good work, good strong.
Okay, nice to meet you. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you, bro. Thank you.
Pardon, bu Feriköy'e nasıl gidebiliriz?
Feriköy değil, Yeniköy.
Ha, Yeniköy.
Yeniköy.
Yeniköy, evet.
Yeah. <laughs> It's not. You speak English?
Yes. What happened?
Yeah. Ah, okay. Yeniköy, it's this way, you know? Straight on.
This way.
No.
We just go straight.
Walking? Yeah, straight.
Okay, thank you. Where are you from?
France.
France. Oh, cool.
Yeah.
Nice to meet you.
Yeah. <laughs> Nice to meet you too.
Okay, nice to meet you. Thank you.
Thank you, bro.
Nasıl ayakkabı
Ya insan bir üçüncüyü istiyor ya.
ya?
Ya dejavu yaptırıyorlar şimdi. İki kez olacak ki real kalsın diye herhalde ama böyle bok, hatta 5 dakika sonra yapmayacaksın onu. Kızlara yaptığı gibi yaptığı zaman çok güzel oluyor.
Bu nasıl bir ayakkabı ya?
İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak, arabayı yoldan aldıracağım, bu gece ben kullanmayacağım.
Eller de böyle.
İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak, arabayı valeden aldıracağım, bu gece ben kullanmayacağım.
<laughs> Aa, üçüncüye gidiyor.
İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak, arabayı valeden aldıracağım, bu gece ben kullanmayacağım diye.
Vur dördü amına koyayım.
İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak, arabayı yoldan aldıracağım, bu gece ben kullanmayacağım de.
Vur bir şey.
Bu Ortaköy'e nasıl gidebilirim?
Aa bak bir de bisiklet var bunda.
Akbilin var mı?
Var. Durak var mı burada?
Var. Hemen şu ışıklarda geçince durak var. Beşiktaş istikametine giden otobüslerin hepsi durur orada.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Yürüme uzak yani.
Okey. Sağ olasın. Hocam, bu Ortaköy'e nasıl geçebilirim acaba?
Az önce de konuştuk. Nasıl geldin bir anda buraya?
Az önce?
<laughs>
Bir de lazım.
Tarabya'dan geliyorum da nasıl gidebilirim Ortaköy'e?
Orada bak otobüs durağı var.
Buradan bineceğim.
Oradan bineceksin.
İki ısırık alayım da.
Teşekkür ederim.
Kan şekerim düştü yine amına.
Hocam, bu Ortaköy'e nasıl gidebilirim ya?
<laughs> Siklemedi amına.
Hocam, bu Ortaköy'e nasıl gidebilirim ya?
İşte patladı amına koyayım.
Bu sefer gelirken aynı şeyi duyunca ya dedim, ne yaptım hatırlamıyorum da ben bunu duydum ya dedim. Aynı çocuk bunu duydum. O yine duymadı. Ay dedim, herhalde dejavu oluyorum. İşte eskilere falan konuşuyorduk yoldan yürürken burada bu
Nerede çekiyorlar videoları? Ne kadar tatlı lan insanlar.
evler vardı falan dedim, herhalde bir şey oluyor. Dedim ki herhalde hani o zaman geliyor bana bir şey oluyor diye düşündüm herhalde. İşte annem de duyunca, anne duydun değil mi?
Zarar olur.
Duydun değil mi? Bu sefer sen de duydun.
Orada yine o arabayı görünce Matrix'e girdim dedim. Hani yine aynı yola mı ışınlandım falan. <laughs> Ama
Ulan adamlar adres soruyordu az önce. Benim de sorum ya soru.
yani siz de çok denk geldi. Evet, güzel aynı.
Biz <laughs> zor tuttum, gülecektim yani.
Ben dedim yok dedim. Bir şey içmiş. Bir de senaryo aynı. Ben kafaları çek.
Fransa'ya gidecekler mi onu merak ediyorum.
Gözüktük mü?
Dur ben tahmin edeyim.
Heh.
Ne?
İstinye'ye gideceksin, nasıl gideceğini soruyorsun.
Evet.
<laughs>
İstinye'ye gitmek istiyorum.
Kamera şakası.
<laughs> Üçüncüyü yemeyeceğinizi biliyorduk zaten. <laughs> Şuradaydı.
İkinci de aklıma gelmişti de.
Yani <laughs> söyleyecektim zaten, şimdi son bir deneyeyim dedim. Daha tekrar.
Ben kendimden şüphe ettim. İlk defa
Kendimden şüphe ettim amına koyayım.
görüyorum seni diyor.
Dayı da iyi koştu ha.
DEJAVU yaşadınız mı? <laughs> Dördü de aynen. Dört mü oldu, üç mü? Dört oldu ya. <laughs>
İkincisine dedi böyle böyle, ben de dedim ki yok dedim.
Yeah.
Üçüncü oldu. Şaşırdım.
<laughs>
Dördüncü bakıyorum diyor ki şimdi
O yüzden mi kalktın sen? Bir ara bize mi geliyordun? <laughs>
bir tane daha geçerse şu an bekliyordum ben zaten. İşi bekliyordum.
Buraya kadar geldi.
Oraya nasıl geliyor bu adam?
İkide de şey diyorsun sen nasıl yani?
Çekiyor diyorum, martı mı kullanıyor?
<laughs> Çok güzeldi ya. Üçte dursan ama yemin ederim 6'ya kadar giderdi. Pardon, bu kırmızı yere nasıl gidebiliriz?
Kırmızı yer değil, sarı yer.
Ha, sarı yer. Same guys?
Bu arada konsept çok güzel olmuş. Vallahi elinize sağlık da abi babuşlar ne olur.
Affedersiniz, ders
Zor.